Playoff'u geçen hafta garantileyen Mersin İdman Yurdu Alanyaspor'u rahat geçti. 3-1. Kırmızı lacivertli ekip rakibi karşısında 90 dakika boyunca üstün bir futbol ortaya koyarken attığının iki katını da kaçırdı. Mersin İdman Yurdu maça kalede Candan, geri dörtlüde Zafer, Mehmet Çolak, Fuat Onur, orta alanda Evren, Yusuf Sertaç, Nurullah, ileride Abdullah Halman ve Sami 11 ile başlarken Alanyaspor sahaya Hamit Tamer, Sercan Kenan, Adem Can, Serkan Metin, Mehmet Mete, Nedim 11 ile çıktı. Mersin İdman Yurdu maça hızlı başladı. İkinci dakikada Sami'nin sol çaprazdan ortasında Abdullah Halman ayak koydu. Top yan filelerde kaldı. 6. dakikada Yusuf'un kullandığı köşe atışında Sertaç topa sert vurdu. Savunmadan döndü. Bu kez Nurullah vurdu. Kaleci Hamit son anda ayağıyla topu çelerek gole izin vermedi. 15. dakikada Mersin İdman Yurdu beklediği gole kavuştu. Ani gelişen Mersin atağında Nurullah'ın derinlemesine pasına topla buluşan Sami av çizgisine kadar indi. Altı pas içindeki Abdullah'ı gördü. Bu futbolcu da topu filelere göndermekte güçlük çekmedi. 1-0. 19. dakikada Yusuf'un pasına topla buluşan Evren, kaleci Hamit'in ileri çıkmasından yararlanarak aşırtma bir vuruşla topu ikinci kez ağlarla buluşturdu. 23. dakikada konuk ekip gole çok yaklaştı. Nedim sağdan Mersin ceza alanına girdi. Kaleye gönderdiği sert şutta Metin direkt dibinde topu ayak koyamayarak takımını bir golden etti. 40. dakikada orta sahadan çıkan uzun topla savunmanın arkasına sarkan Metin, Candan'la karşı karşıya kaldı. Düzgün bir vuruşla farkı 1'e indirdi. İlk yarı bu skorla sona erdi. Kırmızı lacivertliler ikinci yarıya da hızlı başladı. Bunun sonucu 49. dakikada 3. gol geldi. Yusuf'un pasıyla sağdan ceza sahası içerisine giren Sami çaprazdan sert vurdu ve fark yeniden 2'ye çıktı. 3-1. 58. dakikada bu kez Sami Abdullah'ı gördü. Bu futbolcunun sert şutunda kaleci Hamit topu köşeden çelerek gole izin vermedi. 64. dakikada topla buluşan Evren müsait durumda topu savunmaya nişanladı. 82. dakikada sağdan atağa kalkan Ahmet'in ortasında Abdullah kafayı vurdu. Top az farkla out'a çıkınca maç 3-1 sona erdi.
Mersin İdman Yurdu Teknik Direktörü Abdülkerim Durmaz, maç sonrası yaptığı açıklamada play-off'u garantilememize karşın esnek davranmadık. Her maçta olduğu gibi bu maça da aynı ciddiyetle çıktık. Yeni arkadaşlara görev verdik. Onlar da ortaya koydukları performansla kalitelerini gösterdi. Sonuç daha farklı olabilirdi dedi.
Geçen hafta biliyorsunuz Uşak galibiyetiyle playoff'a kalmayı garantilemiştik. Genelde <clears throat> böyle garantiledikten sonra takımlar genelde son kalan maçlarını biliyorsunuz biraz ciddiyetten uzak oynarlar. Fakat her oynanan maçın hazırlık maçı da antrenman maçı da olsa ciddiyetinin bilincindeydik. Bu bizi çok sevindirdi. Yani çok ciddi bir takımız biz. Yani bu işi çok ciddiye alıyoruz. İster iddiamız kalmasın, garantileyelim. Her maça biz kazanmak için çıkacağız. Bundan sonra da böyle olacak. İnşallah playoff'ta da böyle devam eder diye düşünüyorum.